Hepinize selamlar. Bugün Honda C B yüz yirmi beş F ile birlikteyiz. Bildiğiniz üzere yeni Euro sistemlerle beraber bazı motorların üretimi kalktı ve yine bildiğiniz üzere Honda C B F yüz elli de üretimden kalktı bu nedenden dolayı, yeni Euro sistem ayak uydurmak zorunda olduğundan dolayı. Ellerinde de yüz yirmi beşlik yüz ellilik motor sistemi kalmadığı için de bu motoru üretmeye başladı. Aslında C B F yüz elli efsanesinin yerine geçen bir motor olmaya çalıştı. Ama onun kadar efsanevi olabilecek mi? Hep beraber göreceğiz birazdan. Benim çünkü kafamda birkaç soru işareti var. Yeni eklenen şeyler var. C B F'te olup bu makinede olmayan şeyler var. Artılarını eksisini konuşacağız. Ardından kullanıcı yorumlarına geçeceğiz. Zaten kompakt motor özellikleri olduğundan dolayı biz de zaten bir dijital ekran yerine bir analog göstergeler bekliyor. Ben zaten açıkçası dijital ekranlara nedense pek sıcak bakamıyorum. Hani biraz eski kafalılıktan dolayı mı ya da çapırları sevdiğimden dolayı mı bilmiyorum. Analog ekran nedense benim daha çok işime yarıyor ya da daha çok seviyorum diyebilirim sizlere. Zaten baktığımızda direkt sol tarafta hız, sağ tarafta da devir göstergesi var. Direkt üstüne tatlı bir şekilde şu an siz de ekranda görüyorsunuz. Ee, bir benzin göstergesi koymuşlar. Anahtar yuvası da diğer, e, C B F'ten alışık olduğumuz şekilde değil de biraz daha böyle şekilli şemalli yapıp daha böyle şık bir dizayna elde etmişler. Altında hemen sinyal göstergelerimiz var bizi karşılayan şekilde ve de sizin kafanızı meşgul edecek yoldayken acaba şurada ne var ne yok diye meşgul edecek hiçbir şey yok. Sadece yola odaklanmanızı sağlayan bir sistem koymuşlar. Dediğim gibi kompakt motor özelliklerine sahip. Elciklere geldiğimizde sol tarafta yine standart uzun kısa anahtarımız var. Korna ve sinyaller var. Burada kornayı standart dışına çıkıp C B F'te biliyorsunuz ki siyah tuşlar daha çok hakimdi. Buraya gri bir korna tuşu koymuşlar. Sağ tarafta da ise motor elektrik vereceğimiz marş motoru var. Demiştim ki C B F yüz elli ile arasındaki farklar var diye. İyileştirme farklarından bir tanesi motorun enjeksiyonlu olması. Ee, bildiğiniz üzere Honda C B F yüz elli ile aslında bu bir, biraz da kıyaslama videosu gibi oluyor ama mecbur bunu yapmak zorundayız. yüz elli karbüratörlüydü. Bu motor ise enjeksiyonlu olarak yapmışlar. Ön fren disk, C B F'te de diskti ama arkayı yine kampana bırakmışlar. Madem bir efsanevi bir motorun yerine geçecekse bu, bunun arkasında gayet kampana yerine disk yapmaları çok daha güzel olurdu. Kombine fren sistemi var. Kombine fren sistemi nedir? Arka frene bastığınız anda çok ufak da olsa ön freni tetikleyen bir tel var. Çok kötü değil, çok da iyi değil, hiç olmamasından daha iyi gözüyle bakıyorum. B R C lastiklere göre daha iyi bir stok lastik de geldi. Biraz da spor bir dizayn vermeye çalışmışlar. Biz bunu genelde K T M'lerde gördüğümüz bir depo stili var burada. Ve de bir önceki K T M tanıtımında nedense benim K T M dememe çok takılmışsınız. Yorumlarda çok geliyor.
Yani bu aslında küçüklüğümüzden beri gelen C N B C E'den geliyor bence. Son harfi E diye okuyup diğerlerini İngilizce okuduğumuz için buna da ayrı bir şey yapmış olayım. Beygir gücü on nokta altı beygirlik gücü var. on ile on bir arasında da tork üretiyor. Diğer taraftan baktığımızda C B F'le kıyaslarsak C B F'te de on bir nokta beş civarında bir beygiri var. Ee, bir beygirlik bir düşüş, ya bir ya da sıfır nokta dokuzluk bir beygir düşüşü yaşanmış. Aynalara baktığımızda bana ufak geldi ama birazdan test sürüşü de yapacağız. Test sürüşü yaptıktan sonra ufak mı değil mi? Yani görüş açıları nasıl onu da gayet göreceğiz. Şimdi diğer değişikliklerden bir tanesi de e, C B F yüz ellide tek bir amortisör vardı arkada şu tarafta. Hatırlarsınız. E, C B F yüz elli incelememizde bu arada yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Buna iki tane amortisör koymuşlar. Hani sabit bir tane yapıp daha çok aerodinamiği ya da e, süspansiyonu etkilemek yerine iki tane yapmışlar. Bence bu da eksi olaylarından bir tanesi. Ve diğer eksi olaylarından bahsedecek olursak sinyallerin içe gömük değil de dışarıda olması kötü bence. Şundan dolayı diyorum çünkü bu yüz yirmi beşlik bir motor. Biz her zaman yeni başlayacak kişilere yüz yirmi beşlik, yüzlük motorlarla başlayın diyoruz. Ya yeni başlayan kişi elbette bir kaza yapacak. Kaza yaptıktan sonra bu motor sağa sola yattıktan sonra sinyaller illaki kırılacak. Tamam, yedek parçası diğer motorlara göre bunun daha ucuz ama yine ekstra bir masraf çıkartacaktır. Eğer C B F yüz elli gibi içeri gömük olsaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Yakıt konusuna gelecek olursak on üç litrelik bir deposu var. yüz kilometrede iki litre kadar yakıyor. Daha çok Honda C B F yüz elli ile karşılaştırdığımızda şöyle bir sıkıntı var. Honda biraz daha burada kasayı küçültmüş. Ee, daha minimal bir kasa yapmış. Depoyu biraz daha büyütüp yanlardan kesmiş. Ee, C B F yüz elli ile kıyaslayınca biraz daha küçük bir motor. Zaten yani motor hacmi olarak küçük ama dış görünüm olarak da ufaltmışlar. Titreme var mı yok mu bunu da birazdan göreceğiz sürüş testinde ama şimdi kullanıcı yorumlarını alacağız. Şimdi motor sahibiyle biraz bir sohbet edelim. Arkadaşlar şu anda motorun sahibi Şahin yanımızda. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ee, şimdi e, bu senin ilk motorun.
Evet, başlangıç olarak başladım.
Sen de başlangıç olarak bunu aldın. Ee, motorun en sevdiğin yanı ne oldu kullanmaya başladıktan sonra?
Yani motorda yeni başladığıma rağmen fazla bir zorluk çekmedim. Ee,
Ya seni rahatlatan bir sürüşü var galiba.
aynen, başlangıç motor olarak iyi yani.
Peki motorda en sevmediğin, ya keşke şu da olsaydı dediğin bir şey var mı bir başlangıç motoruna göre?
Yani arka diski olsaydı çok iyi olurdu yani. Ön diski de var ama
Peki lastiklerden memnun musun? Stok lastikler galiba üstündeki.
evet, lastiklerde memnunum yani, iyi.
Peki e, sen motoru şimdi ne kadar kullanmışsın? Sıfır mı aldın sen bunu?
Evet, sıfır aldım.
on dokuz bin kilometre yapmışsın, iyi yapmışsın.
<laughs> Ya,
<laughs> Başlangıca göre iyi bir kilometre. on dokuz bin kilometrede yakıt seni nasıl etkiledi? Fazla yakıyor mu?
bence çok az yakıyor ya. Yani bayağı az yakıyor yani.
Ya normalde internetteki verilerinde şey diyor, yüz kilometrede iki litre kadar yakıyor diyor. Öyle mi gerçekten?
Aynen öyle. Bayağı az yakıyor. iki kilometre. yüz kilometrede yani iki litre yakıyor yani.
Peki sen bunu devirli mi kullanıyorsun yoksa normal mi kullanıyorsun? Ya hoyrat kullanımlarda çünkü daha çok yakıyor.
Evet, ama yani koylu biraz daha şey kullanıyorum. Devrinde kullanıyorum aslında da. Zorlandığım oluyor.
O zaman e, internette yazan fabrika verileri de doğruymuş arkadaşlar. Kardeşim çok teşekkür ederim. Motorunu da geldin bize teslim ettin, bir inceleme yapalım diye. Motorun şöyle bir oturuş pozisyonundan bir bahsedelim, siz de bir görün. E, hatta şunu şöyle bir indirelim. Gayet aslında bunu K T M, hadi K T M diyeyim sizin için. K T M üç yüz doksan incelemesinde de söylemiştim. Dizinizi koyduğunuz anda depoyu saran bir yapısı var. Ee, belki de bu yüzden minimalize etmiş olabilirler. Çünkü e, C B F yüz ellide böyle bir şey yoktu. E, gayet aslında hani güzel duruyor. Şimdi bir sizlere bir sesini dinleteyim. Ardından da ekipmanlarımızı kuralım, yola bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar şöyle size biraz da bir e, motorun sesini bir dinletelim. Benim ilk videoda bir yorumum vardı. Altlarda çok konuşuldu o. Elektrik süpürgesinden hallice diye. Aslında tek silindir bir makineye göre, yüz yirmi beşlik makineye göre gayet sesi idare eder bence. Şimdi o zaman biz yavaştan hazırlanalım, test sürüşümüze doğru geçelim. Kamera şu an ne, nasıl bir açıyı gösteriyor bilmiyorum çünkü GoPro'nun aparatını unutmuşuz, bantla tutturduk. Aynalar ufak demiştim. Gayet iyi şu anda. Ee, yani görüş açısı falan beni tatmin etti açıkçası. Küçük olmasına rağmen e, aslında bir seri kalkış muhabbeti var. Vites geçişleri aşırı rahat. Hani C B F'te şey demiştim, kronik olarak bir ile iki arasında giderken ee, birkaç sorun oluyor falan diye böyle. Ondan sonracıma. Bunda öyle bir şey şu an ben denk gelmedim. Şöyle bir kornasını da size bir dinleteyim. Gayet iyi yani. Bak bayır yukarı seri kalktı. Diyelim patlandırmanız gerekti, bakalım bir de frenlere. Yani. Ya arkadaşlar şu arada ee, ben şeyi fark ettim. Şuraya vites göstergesi koymuşlar. O gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ya bu motor bence hiçbir şekilde Honda C B F'in yerine geçemez. Hiçbir şekilde diyorum bakın. Yani şöyle bir bayırda bir kalkış deneyelim de ters dönelim bir. Yok, çok eksiği var yani. Motor kötü değil. Bu arada hiçbir şekilde kötü değil. Sadece şey, Honda C B F yüz elli ile kıyaslıyorum. Şu an sadece arka freni tuttum. Kayma yok. Ön frende de yok. Bir kaldıralım bakalım. Yok.
Seri hız yapayım motorlarından değil, başlangıç motorlarından birisi. Bir şey yapmak istiyorum ama aslında. Hani biraz bir altmış yetmiş yapayım da altmış yetmiş yaptığımda titreme var mı ona bir bakmak istiyorum aslında. Ben kesin en çok merak ettiğiniz şey bu. Hadi o zaman bir. Şu an altmış. Hafiften titreme var. seksen gayet iyi. Şu an doksandayım. yüz yirmi beşlik makine ya. Daha hani zorlamanın da alemi yok bence. Beşinci vitesteydik zaten. Bakın titreşim olayına gelecek olursak gayet iyi. Gayet iyi. Yani titreşim var. Yalan değil. Ama sizi rahatsız etmez. Bu zaten şehir içinde kullanılacak bir motor. Ee, ve hadi atıyorum kuryecilikte kullanılacak bir motor. Gidiyor yani. Bak çok über değil, fiyat performans olarak kıyaslıyorum. Gerçi fiyatlar çok arttı son zamanlarda. Kurdan dolayı. Ben şeye baktım daha demin. Ee, selektör çekecektim, arabayı çekemedim. Selektör koymamışlar. Yok artık. Ben mi göremiyorum? Yok, gayet yok. Bu seleyle abi çok uzun bir yolculuk yapamazsınız. Uzun yolculuk düşünüyorsanız seleyi abi kesinlikle değiştirin derim. Neyse o zaman şöyle ben bir e, tekrardan bir yerleştireyim her şeyi. Bir kapanış yapalım bakalım. Biz size bir veda edelim. Arkadaşlar bugün Honda C B F yüz ellinin yerine geçmeye çalışan C B yüz yirmi beş F'i inceledik. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.